Devam ediyoruz konumuza. Şimdi eğri altındaki alanla ilgili bir de eğrimiz x ekseninin, düzeltiyorum, y ekseninin altında kalıyorsa, yani fx eğrisi şu şekildeyse yine A'dan B'ye kadar bu alan şöyle hesaplanacak. Biz bu işte şeker pembesi ile çizdiğimiz yere S alanı diyeceğiz. Bu S alanı A'dan B'ye fx integrali olarak çıkacak. Fakat bu A'dan B'ye fx integrali eksi çıkacak ya. Onu bir daha ben eksiyle çarpacağım, artı yapacağım. Yani alan hesabında eksileri bir daha eksiyle çarpıp, yani mutlak değerce pozitif hale getirip mutlak değerce hesap yapıp ona göre e, altta kalan alanları hesaplayacağız. İşte bir tane örnek. Hemen burada e, x eksenine göre, şey y eksenine göre alt kısımda veren taralı alanların hesabını yapacağız. Şurada bir dik üçgen var. Burada integralle uğraşmaya gerek yok. Bu dik üçgenin alanı şurası bir birim, şurası iki birim, iki çarpı bir bölü ikiden kenarlar çarpımı yarısından bir birim kare. Yani ben buraya A alanı desem bir birim kare. Hemen öbür taraftaki B'yi hesaplıyorum. Şurası, şurası ne yapıyorum? Sıfırdan bire kadar şu eğrinin integralinden buluyorum. Ben buna A demiştim. Buna B diyeyim. O zaman şu B alanı sıfırdan bire kadar eksi e üzeri eksi x dx. Bu çıkan eksi ise onu artı yapacağım. Dolayısıyla eksi çıkacak burası. B eşittir. Kimin türevi eksi e üzeri eksi x? E üzeri eksi x'in. Sıfırdan bire kadar. Bir e üzeri eksi bir, bir de e üzeri sıfır vereceğim yani. Bir üst sınırı bir alt sınırı verdikten sonra bir bölü e eksi bir çıktı. Tamam. Bir de bunun önüne eksiyi koyacaktım. Koydum eksiyi. Şöyle bir şuraya eksi. Şurayı bir daha yazalım. Bu b eşittir bir bölü e. B eşittir bir bölü e. Eksiyi de koyunca eksi artı oldu. Yani B alanı da bir eksi bir bölü e oldu. Bunu buldum. Şunu da bulmuştum. O zaman taralı alan. O zaman taralı alan ne olacak? Bununla bunu toplamı bir artı bir eksi bir artı bir eksi bir bölü e. Yani iki eksi bir bölü e birim kare şeklinde olacak. Alttaki göstermiş olduğumuz A ve B alanlarının toplamı. Şimdi şöyle bir yorum yapacağız. Bu eğri altındaki alan hesabında burada da izah ettiğimiz gibi A virgül D'den R'ye tanımlı fx fonksiyonunun aralığın bir parçasında negatif değerli, bir parçasında pozitif değerli ise her bir parçadaki alanlar ayrı ayrı hesaplanır. Ben A'dan D'ye giderken şu maviyle çizdiğim eğrinin gösterdiği alanlar şurada pozitif, A'dan B'ye pozitif, B'den C'ye negatif, C'den D'ye pozitif. Pozitif olan şu iki alanı aynen alacağım. Ama negatif olanı hesaplayıp eksiyle çarpacağım. Alan hesabı dedi çünkü bana. Yani şöyle olacak, işte gösterdiğimiz gibi. Şurası S bir alanı aynen alacağız.
A'dan B'ye, A'dan B'ye fx. Şurası S iki alanı, B'den C'ye, B'den C'ye fx alacağız. Ama çıkanı bir de eksiyle çarpacağız. Çünkü aşağıda çıktığından eksi çıkacak. Ben onu bir daha eksiyle çarpınca pozitif. Yani alan hesabı artıya çevirmiş olacağım. Bu yukarıda, bu da aynen çıkacak. Pozitif olduğu için C'den D'ye fx. Yani alan hesabında negatif olanlara dikkat edeceğiz. Pozitif olanlarda bir problem yok. Negatif olanları bir daha eksiyle çarpıp pozitif yapacağız. Burada da göstermeye çalıştığımız gibi örnek yapalım. İşte bir örnek. Yukarıdaki şekilde A bir alanı üç birim kare, eksi ikiden ikiye fx dx eksi dörtmüş. A iki alanının kaç birim kare olduğunu bulacağız. Biz şuradan şöyle hareket ediyorum pozitif. Bu alanı aynen alacağım. Eksi birden hareket ediyorum ikiye kadar altta çıkacağından bunu bir de eksiyle çarpacağım. Yani şunun eşiti. Eksi ikiden ikiye giderken, eksi ikiden ikiye giderken şurasını aynen A bir olarak alabiliyorum. Aldım. Eksi. Niye eksi? Aşağıda çıkacak bu. A iki. Bu kadar. Toplama çıkarma sorusu bu. İntegralle falan alakası yok. Alaka var da yani sonuç itibariyle alakası yok. Dolayısıyla bunu kaç vermişti bana? üç vermişti. Şu eksi dört duruyor. Şurası üç, şurası A iki. A iki alanı şimdi pozitif çıkacak. A iki ile dördü yer değiştirdiğim zaman ben şuradan A iki alanını kaç bulacakmışım? yedi birim kare bulacakmışım. Şurası üçmüş. Burası yediymiş. Gerçekten eksi ikiden artı ikiye üç eksi yedi integrali. Taralı alanlar toplamı nedir deseydi üç ve yediyi topla gel on olacaktı. Eksi ikiden iki integral nedir dediği zaman üçten yediyi çıkarıyorum, eksi dört. Bir daha söylüyorum. İntegral hesabı yaparsa artıları artı, eksileri eksi aynen alıyorum. Taralı alanları topla diyorsa eksilerin eksilikten kurtulup artı yedi gibi ifade edilmesine dikkat ediyorum. Evet, devam edelim. Y eşittir x küp eğrisi ile x eşittir eksi iki, x eşittir iki ve y eşittir sıfır doğruları arasında kalan alanı hesaplayalım. Hayırlı işler. Şimdi x küp eğrisi şöyle bir şeydir. Kaba saba şöyle bir şey. Tek bir fonksiyon. Tamam. X eşittir eksi iki şurada. X eşittir eksi iki burada. X eşittir iki burada. Burada. Doğruları arasında kalan alanı hesaplayalım. Alan. Yani burada ne çıkarsa burada da aynısı çıkacak. Simetrik çünkü. Ben şurada A birim karelik bir alan buluyorsam şurası da A birim kare. <clears throat> Yani gerçekten eşit. Yani hadi geometriciler gibi burası S birim, burası da S birim kare diyeceğiz. Ve şurası da sıfır. O zaman ben bu taralı alanlar toplamını ne yapacağım? Sıfırdan ikiye kadar alsam kafi. Onun iki katı x küp dx olacak. Sıfırdan ikiye kadar. X eşittir eksi iki doğrusu şurası.
X eşittir iki doğrusu burası. Y eşittir sıfır doğrusu şurası. Yani şu eksenimiz. X ekseni. X ekseni. Bu da y ekseni zaten. Bu da y ekseni. Evet, renkli resimli oldu. Dolayısıyla şununla şu simetrik olduğundan, orijine göre simetrik olan y eşittir x küp tek fonksiyonuna göre ben şunun bir tanesini alsam, ikisini toplasam kafi. Bana eksi ikiden artı ikiye kadar integrali sorsaydı, eksi ikiden artı ikiye kadar bunun integralini sorsaydı, burası eksi s, burası artı s, cevap sıfır olacaktı. Eğer integral hesabı yap deseydi cevap sıfır. Burada kaç birim varsa o kadarın artılısı burada, o kadarın eksilisi burada. Ama taralı alanları topla diyorsa bu alanda, bu alanda s'tir. Bir tanesini alıp iki ile çarpsam yetecek. İşte birini aldım. sıfırdan ikiye x küp. sıfırdan ikiye x küp aldım. He, hemen bu iki çarpı x üzeri dört bölü dörttür bu integral. Üst sınır alt sınır hesabına girersem üst sınırı yaz, alt sınırı yaz. Gitti. Ne olacak? Şu gidecek. on altı bölü dört. on altı bölü dört, dört. iki ile çarp sekiz birim kare olacak. Biz bunun çizilmişini de buraya aldık. Gerçekten şu A bir alanı şu A iki alanına eşit olduğu da gözüküyor. Daha ölçekli çizilmiş bir şey bu. Ben de burada kabataslak çizmeye çalıştım. Demek ki bu taralı alanlar toplamı sekiz birim kare. Demek ki integral hesabı yapsaydık, ben birazcık burada kafa şişireyim, ne olacak canım? İntegral hesabı yapsaydık burası eksi dört birimlik bir integral. Burası da artı dört birimlik bir integral çıkacaktı. İntegral hesabını bul deseydi eksi dört artı dört sıfır olacaktı. Taralı alanlar toplamı dediği için dört burası. Bunu da bir daha eksiyle çarpacağım. dört de burası. sekiz birim olacak. Uzatmıyoruz. Geldik bu soruya. Bu soru daha önceki yıllarda ÖSYM'nin sorduğu benzer bir soru tipi. Hemen sıfır iki kapalı aralığından dört virgül altı kapalı aralığına tanımlanmış fx fonksiyonu ve tersi de f üzeri eksi bir. sıfır iki burası, dört altı burası. Tamam. sıfırdan ikiye fx integralini bulacağız. dörtten altıya ters integral olacağız. Ters integral y'ye göre, normal integral x'e göre olacak. Tamam. on dört birim olduğuna göre dörtten altıya fy dy nedir? Biz şunu şöyle tamamlasak. Tamamlasak. Şurası iki birim. Şurası dört birim. Şu yeşille çizmiş olduğumuz dikdörtgenimiz kaç birim kare? Kaç birim kare? sekiz birim kare. sekiz birim kare. Tamam. Yeşil dikdörtgen sekiz birim kare. Sonra şurası iki birim. Şurası da iki birim. iki kere iki, şu kırmızıyla çizdiğimiz dikdörtgen dört birim kare. Bu dört birim karenin a'sı buradaysa buraya dört eksi a kalır. Umarım anlaşılmıştır. Bir daha söylüyorum. Bu dört birim karenin a birimi burası olsa dört eksi a birimi burası olur. Ben şimdi şu integrali okuyorum. Şu integrali okuyorum. Bu integral sıfırdan ikiye kadar fx'in altındaki alan. sıfırdan ikiye kadar fx'in altındaki alan şöyledir. Onu da şöyle maviyle çizmeye çalışalım. Şöyledir.
Şurasıdır. Şu maviyle çizdiğim yer şu eğrinin, şu eğrinin altındaki alan A ve sekiz. Yani şu balon A artı sekiz artı. Tamam. dörtten altıya ters fonksiyon. dörtten altıya şurası. E, ters fonksiyon buraya doğru bakacak. O zaman dört ile altı arasında şu fonksiyonun ters olarak baktığı şu alan A birimdi bu. Bu A birimdi. Onu da buldum. A birim. Şuradaki balonumuz da A birim. İkisini toplayınca kaç oluyormuştu? on dört. Yani bu sol taraf iki A artı sekiz eşittir on dört ise iki A altı A eşittir üç birim kare çıktı. Yani A üç birim kare çıktı. Şurası üç birim kare, dörtten üçü çıkar. Burası bir birim kare. Tamam. dörde üç. Bana sorduğu dörtten altıya F Y D'ye, dörtten altıya F Y D'ye şurası. dörtten altıya F Y D'ye burası, yani şu A. Yani şu maviyle çizmiş olduğumuz yer. Orası da neydi? A birim neydi? üçtü. Cevabımız bu. Cevabımız B seçeneği olmalı.